How is here?
هو ده ولا عن No, not safe.
Is it safe or not? No safe?
No, not safe.
Why?
Why? Look, look, look. The Israeli soldiers are everywhere.
Gençler ve daima genç kalan insanlar, İsrail Kudüs'ten hepinize selamlar diliyorum. Arkadaşlar bugün size Ramazan'da Kudüs nasıl onu göstermek istiyorum. Top patlamasına 5 dakika var. Umarım kaçırmam. İçeri girebilirim şu an. Yavaş yavaş devam ediyorum buradan. Şöyle bugün önemli bir gün hem Museviler için hem Müslümanlar için. Neden? Müslümanlar için Ramazan zaten. Yahudiler için de arkadaşlar bugün Şabat. Şabat nedir? Cuma gün battıktan sonra inançlı olan Yahudiler. Herkes yapmıyor burada yani konuştuğum, nasıl diyeyim size, %40'ı bu dediğim kuralları uyguluyor. Neler Arda bu kurallar? Abi Cuma gün battıktan sonra kimse telefonunu eline almıyor. Elektrik yok. Ateş yakmıyorlar. Dün bir önceki gün yani Perşembe günü pişirdikleri yemekleri yiyorlar. Bu arada anlatırken size çevreyi görün. Şabat'a koşuyorlar şu an bu arada herkes. Efendime söyleyeyim. Başka neler söyleyebilirim size? Yemek dediğim gibi dünden hazırlanıyor. Telefon kullanmıyorlar, araba kullanmıyorlar, elektrik açmıyorlar. Böyle bir gün geçiyor. Ta ki cumartesi gün batımına kadar. Şu an cumartesi gün battı. Ezan okunacak, top patlayacak. Onların da şabatı bitecek. Müslümanlar için de iftar vakti olacak. Şu an Kudüs'ün benim içine girdim arkadaşlar. Buradan bir 3-4 dakika yürüdükten sonra artık direkt merkeze inmiş oluruz diye düşünüyorum. Baksanız çoğu dükkan kapalı burada şu anda. Bazıları sadece açık. Onlar da birazdan kapatıyor zaten. Çünkü Şabat zamanı arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Dükkan da açmıyorlar. Yani Şabat'ta şöyle söyleyeyim, burası Kudüs duruyor. Üstüne bir de Ramazan aynı zamana denk geldiği için önemli bir gün. Bakalım Kudüs hem Şabat'ta hem Ramazan'da nasılmış? Bakalım saatlerimizi kontrol edelim arkadaşlar. Var var. Bir 3-4 dakikamız daha var. Yetişecek gibi gözüküyoruz. Kudüs böyle gördüğünüz gibi. Şu aralar sıkıntılı arkadaşlar. Aslında bakmayın şu an sakin buralar da. Ben geldiğimden beri sanırım 20-25 kişi öldürüldü. Bir 10 gün O nedenle arkadaşlar sıkıntılı birazcık. Merkeze doğru yürüyeceğiz ama biz. Siz de benimle birlikte bakın. Thank you. Hurma dağıtıyorlar arkadaşlar yolda. Orucunu açmak isteyenler için. Son 2 dakika kaldı. Mescid-i Aksa'nın oraya çıkacağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şu an top patladı. Burada ezan okunacak birazdan. Şöyle düşünün. Burası ezan okunmaya başladı. Ramazan'da burası tabi 8'den sonra, iftar açıldıktan sonra artık işlek bir caddeye dönüşüyor. Burası şu an bakın artık normal olması gerektiği ışıltısına kavuşmuş. İşte dondurmacılar var bakın. Oba. İşte dondurmacılar var. Işıklandırma satıcıları. Pastaneler bakın. Şöyle. Değişik simitleri var. Aa, bakın ne yapıyorlar. Künefe. Künefe. Bade satıyorlar. Polis koruması var hep sağda. Tüm şehir böyle arkadaşlar. Via Dolorosa Caddesi burası. Belki biliyorsunuzdur. İsa'nın çarmıha gerildikten sonra yürüdüğü cadde.
Tatlılar var bakın, baklavalar falan. Böyle değişik tatlılar var. Ama çoğu dükkan bu şu an Mescid-i Aksa'nın olduğu kısma yürüyoruz. Herkes iftarını açtığı için içeride mesela satış yok. İçeride herkes yiyor. Yemeğini yiyor. Şimdi arkadaşlar öyle bir yer ki burası. Sağdan devam ederseniz İsa'nın çarmıha gerildiği yer. Düz devam ederseniz Burak ağlama duvarı. Soldan aleykümselam.
Selamünaleyküm. Yardım istiyorum.
Efendim? Türkçe biliyor musun?
Biraz.
Nereden biliyorsun?
Ben Osmanlı torunu.
Aa, sen Osmanlı torunusun.
Evet.
Aa, süper. Nereye gidiyorsun?
Burada.
Şeye.
Evet, evim burada.
West Al.
Evet.
Ha. Güzel. Hangi Osmanlı'nın torunusun?
Bu aile yani eski aile burada.
Ha, süper. Tanışma memnun oldum. Kendine iyi bak.
<laughs> Kendine iyi bak.
Kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. İçeri gireceğim. Dostlar. Şimdi içeri girebildim. Hemen etrafı göstereceğim. Sonra anlatacağım. Çünkü ezan okunuyor.
Arkadaşlar maklube yiyorlarmış. Beni de çağırdılar burada. Maklube?
مقلوبة.
Aa, okay.
Palestinian food.
Palestinian food. Is it?
يلا يلا بسم الله بسم الله.
Ya Allah bismillah, bir tadına bakalım. Nasılmış?
إيران الغلابة اللبن.
يلا فوت يا بهير فوت.
يلا بسم الله.
Çok güzel.
صح.
Great.
هم؟
Thank you very much. How do you know I am Turkish? You say Turkish?
السلام عليكم.
Aynen. <laughs> Selamünaleyküm dediğin için anladım diyor. Do you know? Did you go to Turkey?
No.
Never.
Never, never.
And how is here? Do you like Jerusalem?
Yeah.
Is it great here?
كله أخوي بدرس في تركيا.
<laughs>
The Jerusalem, the magical city.
His brother. Brother شريف ده كله بكير.
Magical city.
Just Jerusalem.
سنة student brother.
Yeah.
Study.
Brother student.
Your students?
Studying, studying.
وتركيا brother.
Your brother in Turkey.
His brother studying Turkey.
Ah, okay, all right. You please, please you.
No, no.
يلا ادخل.
Şimdi maklube var.
تفضل.
Humus.
حمص كبة.
Humus yiyorlar.
كبة.
Kobba.
أيوه اسمه.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
هاي فلافل.
Tadına.
كبة.
طبعا طبعا.
Falafel. İçli köfte.
صح.
İçli köfte.
كفتة كفتة كفتة
كفتة. شو كفتة؟
كفتة.
عندهم في تركيا كفتة بيقولوا لها.
خلاص بس بس.
Salata var.
فلافل فلافل.
Ha, falafel var arkadaşlar. Sebze kızartması.
فلافل.
فلافل بس هذا هارس انت تتدخلش.
How is here?
هو ده ولا عن No, not safe.
Is it safe or not? No safe?
No, not safe.
Why?
Why? Look, look, look. The Israeli soldiers are everywhere, and the Israeli Yani Jerusalem not safe.
أنا براي.
But it's a magical city.
Not good. It's a magical city.
The most beautiful city in the world.
You go to Palestinian part or just in Jerusalem?
لا, we can go.
Yeah.
You can go.
Yeah.
Do you go?
Who live here in Jerusalem, he can go.
Yeah.
But he lives in Diffa,
West Bank.
Western Bank?
West Bank. West Bank.
West Bank?
West Bank and Gaza.
West Bank, he can't go here or go
Oh, okay.
Palestinian people, they lived in occupation area, inside in 48 area.
Uh-huh.
They have a good life from money and that.
Mm-hmm.
But the people in West Bank, they didn't have this.
Yeah.
food like this. But who live in West Bank, the life is bad.
Hard.
Not all of the Israel people, it's not good. There is some of them are good. Yeah, I can't say all of them it's bad. I have some friends when I got skate park, they are good with me because they come from outside, don't know anything about the Israel.
Mm-hmm.
He just a Jewish, come from outside and live here. He don't know anything. But I can't do something to him because he don't know. He like us.
Yeah.
But this, look, <laughs> the soldier, it's bad.
Yeah.
They don't love us. Every Jewish here, when he rise, لا شو بحكي لهم؟ لما يصير 18, when he up to 18,
He go. Back up.
Uh-huh.
he must go to the army.
Yes.
This rule here in Israel.
Mm-hmm.
But this not good.
Yeah.
If he go and the Israel will change her mind, and we are not a good, and he will hate us for nothing. We can't do nothing for this.
This is in Hebrew. Israeli girl who work with me, they tell me Ramadan Kareem.
Mm-hmm.
Yeah, and my religion tell me to do that with them. But يعني, we have a small parts in Israeli people, that's good.
I understand.
But we will did not forget what happened.
Do you work or study?
I study.
I'm studying.
How is studying here?
Yeah, studying it's
No.
Good.
not يعني good, good, very good.
But
And a half.
But do you study with Palestinian people or mix?
we have عنصرية. ولا عنصرية.
Yeah.
صح؟
ولا عنصرية.
No, if you going to study in a
ولا عنصرية.
جزعانين.
occupation area, I am studying in Haifa.
Mm-hmm.
Do you know Haifa?
Uh-huh.
It's in a north.
Yes.
We have
And this is mix. But if you go to study in West Bank, in Ramallah or
Ah.
سبحان الله
Bethlehem or Hebron,
Uh-huh.
1948.
this will be just Palestinian people.
Oh, so here in Israel part, It's mixed.
Here, Yeah, mix.
So you all study with Israel students?
No, listen, it's a school, it's not mix.
لا جد يا زلمة، في الاقصى بقرب لك.
Immediately not mix. But the college, yeah, yes.
Her college is mix. So what do you think that Palestinian people should do?
We should do study and find a good job, because we find a good job and study, will our mind it will upgrade. Because who go throw stone or kill the Israel, they will die for nothing. Palestinian not will nothing change. But we need study and go find a good job. When we do this, the Israel he will get hurt. Not hurt in his body, in his land. Like you do something he didn't want you to do. Do you know what I mean? Like he need you to go throw stone and kill and do to kill you. But when you study and upgrade your mind and you know what they do, and they come to people say do this and this, him they will
Do not.
not expect this.
Arkadaşlar, Ramazan'da Mescid-i Aksa'ya gelip burada insanlarla konuşmak istiyorum. Amacım böyle bir politik bir şey yapmak değil. Burada yaşayan insanların hayatında neler yaşadığını veya ne hissettiklerini size göstermeye çalışıyorum. İleride Filistin tarafına da geçeceğim. İsrail kısmını da gezeceğim. Herkesle konuşup herkesi dinlemeye çalışacağım. O nedenle böyle bir politik bir şeyler yapmak istemiyorum. Sadece buradaki insanlar ne düşünüyor size onu göstermeye çalışıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu izlediyseniz, sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bu güzel insanlara çok teşekkür ederiz. Türkiye'ye selamlar. Görüşürüz.